İyi akşamlar değerli izleyiciler. Bugün iki Nisan Salı. Günün öne çıkan başlıklarıyla Kanal S Ana Haber başlıyor. Evet, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Samsun'un da aralarında bulunduğu elli beş ilde gerçekleştirilen uyuşturucu operasyonlarında iki yüz elli zehir taciri ve sokak satıcısının yakalandığını, bir ton on dokuz kilo uyuşturucu madde ve bir milyon yirmi üç bin adet uyuşturucu hap ele geçirildiğini açıkladı.
Samsun'un da aralarında bulunduğu elli beş ilde uyuşturucu operasyonları yapıldı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından kırk altı ilde, Jandarma Genel Komutanlığı tarafından dokuz ilde uyuşturucu madde imalatçılarına ve bunların satışını yapanlarla sokak satıcılarına yönelik düzenlenen Narko Çelik on operasyonlarında bir ton on dokuz gram uyuşturucu madde ve bir milyon yirmi üç bin adet uyuşturucu hap ele geçirildiğini belirterek iki yüz elli zehir taciri ve sokak satıcısının da yakalandığını kaydetti. Samsun İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce yapılan operasyonda on dört bin adet uyuşturucu hap ele geçirildi. İki zehir taciri ise yakalandı.
Samsun'un İlkadım ilçesinde düzenlenen uyuşturucu operasyonunda dört kişi gözaltına alındı.
İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince uyuşturucuyla mücadele kapsamında operasyon düzenlendi. Hürriyet Mahallesi'nde A S, Y D, T G ve F B'nin ikametlerindeki aramada ruhsatsız tabanca, bir miktar sentetik uyuşturucuyla esrar ve uyuşturucu kullanım aparatları ele geçirildi. Zanlılar uyarıcı veya uyuşturucu madde satın almak, kabul etmek, bulundurmak ve kullanmak suçlamasıyla gözaltına alındı.
Evet, İlkadım ilçesi Derecik Mahallesi yirmi üç Nisan Caddesi ile Yıldız Caddesi'nin kesiştiği, sürekli kazaların meydana geldiği bu noktada vatandaşlar artık tedbir alınmasını istiyor.
İlkadım ilçesi Derecik Mahallesi yirmi üç Nisan Caddesi ile Yıldız Caddesi'nin kesiştiği noktada sürekli kaza oluyor. Yola kontrolsüz çıkan sürücüler maddi ve yaralamalı trafik kazasına yol açıyor. Mahallede bir binanın güvenlik kameralarında kaydedilen görüntülerde bir ay içerisinde aynı şekilde dört kaza yaşandı.
Kayıt dışı da birçok kazanın yaşandığını söyleyen mahalleliler, neredeyse iki günde bir kazanın olduğunu, cadde üzerinde araçların hızlarını düşürecek kasise ihtiyaç olduğunu söylediler. Vatandaş Fatih İnan ise
En azından e, bir bariyer yapılabilir şuraya veya ne bileyim e, bir şu köşeye bir oval ayna konulabilir, şu büyük oval aynalardan konulabilir. Tabii sürücülerin hataları var burada muhakkak.
Atakum ilçesinde kasten öldürme suçundan yirmi dokuz yıl altı ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan hükümlü yakalandı.
İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü ile Trabzon Emniyet Müdürlüğü ekipleri koordinesinde kasten adam öldürme suçundan yirmi dokuz yıl altı ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan A T'nin Atakum ilçesinde bir adreste bulunduğu bilgisi alınması üzerine çalışma başlatıldı. Ekiplerce belirlenen adrese düzenlenen operasyonda hükümlü A T gözaltına alındı. A T işlemler için ekip tarafından emniyete götürüldü.
Evet, sırada adeta pes dedirten bir haberimiz var. Artık kadınlara evinin mutfağında bile rahat yok dedirtecek bir haber. İlkadım ilçesi Yenidoğan Mahallesi'nde balkondan evine girdiği komşu kadına tecavüze kalkışan şahıs beni periler çağırdı diyerek kendini savundu fakat tutuklanmaktan kurtar- kurtulamadı.
olay Samsun'un İlkadım ilçesi Yenidoğan Mahallesi'nde otuz bir Mart'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre çeşitli suçlarda kaydı bulunan R K, komşusunun evine balkondan girip mutfakta yemek yapan H U adlı kadının üzerine atlayarak cinsel saldırıda bulundu. Feryat edip yardım isteyen kadının ağzını tuttu. R K'nın parmağını ısırıp elinden kurtulan H U dış kapıyı açıp yardım istedi. Kadının yeniden yanına gelen R K onu zorla sürükleyerek yatak odasına götürdü ve burada tekrar cinsel saldırıda bulundu. H U'nun feryatları üzerine bağırma, yüzüğümü düşürdüm, alıp gideceğim ve bu olayı polise haber verirsen seni de kocanı da öldürürüm diye tehdit eden R K, emeline ulaşamadan evden kaçtı. Evden çıkıp bakkala sığınan kadın ise polise şikayette bulundu. Nöbetçi mahkemeye ifade veren R K, nitelikli cinsel saldırı suçundan tutuklanarak Samsun T tipi kapalı cezaevine gönderildi.
Vezirköprü ilçesinde altı ayrı suçtan yirmi üç yıl altı ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan firari yakalandı.
İl Jandarma Komutanlığı ekipleri arananların yakalanmasına yönelik çalışma yürüttü. Ekipler silahlı tehdit, kasten yaralama, kullanmak için uyuşturucu satın almak, kabul etmek veya bulundurmak, hırsızlık, altı bin yüz otuz altı sayılı kanuna muhalefet ve hükümlü veya tutuklunun kaçması suçlarından toplam yirmi üç yıl altı ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan M Y T'yi saklandığı yerde yakaladı. Gözaltına alınan firari hükümlü tutuklanarak Vezirköprü Kapalı Cezaevine gönderildi.
İlk Adım Canik ve Bafra ilçelerinde uyuşturucu ve tehdit suçlarından dört şüpheli yakalanarak gözaltına alındı.
İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ve Canik İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerince İlkadım Anadolu Mahallesi ve Canik Karşıyaka Mahallesi'nde B T, D T ve M K'nin adreslerinde arama yapıldı. Ekiplerin yaptığı aramada üç yüz kırk yedi sentetik ecza, bir tabanca ele geçirildi. Gözaltına alınan zanlılar hakkında adli işlem başlatıldı. Öte yandan Bafra İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerince A Ç'nin husumetlisi T K'yi seni silahla vururum şeklinde tehdit etmesi üzerine şüphelinin ikametinde arama yapıldı. Ekiplerin yaptığı aramalarda bir tabanca, kırk fişek, bir kuru sıkı tabanca ele geçirildi. Gözaltına alınan A Ç hakkında tehdit, hakaret suçundan işlem başlatıldı.
Evet, Samsun'da güvenlik güçleri huzurlu ve e, sağlıklı bir kent Samsun için çalışmalarını sürdürüyor bu noktada. Ve Tekkeköy ilçesinde de sekiz yüz on beş kişinin G B T sorgusu yapıldı, suça ve suçluya geçit verilmedi.
Tekkeköy İlçe Emniyet Müdürlüğü bölgesinde yapılan narkotik vaka analiz sistemi uygulamasında altmış kişinin G B T sorgusu gerçekleştirildi. Yapılan çalışmada bir kişi de fişek ele geçirildi. Ayrıca Tekkeköy İlçe Emniyet Müdürlüğü bölgesinde yapılan şok uygulamalarda yedi yüz elli beş kişinin G B T sorgusu yapıldı. Öte yandan trafik yönünden iki yüz elli dört araç kontrol edildi. Bir ruhsatsız tabanca ve beş fişek, iki amaç dışı bıçak, bir plakasız motosiklet ele geçirildi. Çalışmada dört araca kırk bir bin altı yüz otuz bir lira para cezası uygulandı.
Evet, Samsun'da otobüs terminalinde köpek yüzünden çıkan tartışmada on yedi yaşındaki genç bıçaklanarak hastanelik oldu.
İlk adımda meydana gelen olayda otobüs terminali içinde bulunan bir otobüs firması yazıhanesinde sattığı köpek yavrusunu dayısı İ Ç ile birlikte yolcu otobüsüyle Tokat'a göndermek isteyen on yedi yaşındaki A Y, yolcu otobüsü firmasına köpeği teslim edip gönderim ücreti ödedi.
Otobüs firması çalışanları köpeği satın alan Tokat'taki kadından da ücret istedi. Köpeği satın alan kadın durumu telefonla A Y'ye haber verdi. Otogara giden A Y ve dayısıyla firma çalışanları arasında kavga çıktı. Otobüs firması çalışanı A B, A Y'yi kasığından bıçakla yaraladı. Kanlar içinde kalan çocuk ambulansla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. A B ise Samsun Emniyet Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri tarafından gözaltına alındı.
Evet, Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir görevi devredecek olmasına rağmen binlerce ağacın kesildiği Bayraktepe'de çalışmalarını sürdürüyor. Bu noktada yöre halkının tepkileri var ve yöre halkı dava açmaya hazırlanıyor.
Samsun Büyükşehir Belediyesi'nin Tekkeköy ilçesine bağlı Asarağaç Mahallesi'nde dört yüz elli dönümlük alanda yaptığı çalışmayla binlerce ağacı kesmesi yöre sakinlerinin tepkisine neden oluyor. Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir görevi devredecek olmasına rağmen binlerce ağacın kesileceği Bayraktepe'deki çalışmayı dün de sürdürdü. Konu Samsun Büyükşehir Belediye Meclisi Komisyonu'nda gündeme geldiğinde dönemin Cumhuriyet Halk Partili Meclis Üyesi Hasan İpek, dört yüz elli dönümlük alanda ağaç katliamı yapılacağını ve bu çalışmanın birilerine rant sağlayacağını iddia etmişti. Mustafa Demir konuyla ilgili şunları söylemişti.
Milli Parklar, Bayraktepe dediğimiz geçen kararları almıştık hatırlarsanız. Çok, hakikaten çok büyük bir risk var orada. Şu anda yer teslimi, hemen çalışmaya orada başlayacağız. Soru bazen şu olabilir. Ya Bayraktepe Milli Park güzelliği mi? Hayır, tam tersi, çok daha güzel olacak. Hem o problem çözülmüş olacak. Milli parkların, belediye falan verildiği yok oranın. Oradaki çalışmayı proje kapsamında milli parkların ve orman dairesinin gözetimi altında ve inşallah bakanlıkların gözetimi altında oradaki faaliyeti belediye olarak biz yapacağız. Ve teraslamayla hem bir tam bir rekreasyon alanı ve tekrar yine milli parklara ait olmak ve yine belediyemizin uhdesinde efendim değerlendirilmek üzere böyle bir çalışmayı da, bu çok önemli tarihi bir çalışmaydı. Değerli arkadaşlar, çok büyük risk var orada. Şu anda onu da en kısa sürede inşallah halletmiş olacağız. Çalışmada da makinalarımız şu anda orada. Henüz çalışmaya başlamadık. Hemen yer teslimi yapılmak üzere. Yapıldı mı? Yapıldı. Şu anda çalışabiliyoruz. Tamam. Evet.
Başkanım, milli parklardan izin alındı mı oraya ilgili?
Nasıl?
Milli parklardan izin alındı diyor. Milli park.
Tabii tabii. Tabii tabii. Bakan, Cumhurbaşkanlığımızdan da onay çıktı. Yani bir tek onların şeyi yetmiyor. Cumhurbaşkanımız makamının onayıyla bize o yapım konusu değerlendirildi her şey. Oranın da onayından geçti.
On aydan sonra tekrar yer teslimi ve projenin gerçekleştirilmesi için ayrıca Tarım Bakanlığımızın oluruyla, onayıyla beraber başlamış oluyoruz. Dolayısıyla tamamen teknik bir konu ve inşallah oradaki büyük tehlikeden de halkımızı ve insanlarımızı korumuş, kurtarmış olacağız.
Evet, otuz bir Mart yerel seçimlerini geride bıraktık fakat yankıları hala devam ediyor. Sandıklara itirazlar devam ediyor. Bu noktada Memleket Partisi Samsun'un Bafra ilçesinde belediye başkanlığı seçimlerinde hatalı basılan oy pusulası nedeniyle ilçe seçim kuruluna itirazda bulundu. İlçe seçim kurulundan itirazda red kararı çıktı.
Bafra'da üç yüz doksan altı sandıkta oy pusulasında yanlışlık yapıldığı iddiasıyla Memleket Partisi Samsun İl Başkanlığı İlçe Seçim Kurulu'na itiraz dilekçesi verdi.
İl Başkanımız Sayın Recep Kılıç bugün saat on birde önce kendi adlarına olan hatayı erken fark ettikleri için açıklamayı kendileri itiraz dilekçeleriyle beraber yapmışlardır. Şu anda biz de itiraza yetkili olan Demokratik Sol Parti Başkanımız Bünyamin Diksoy ile beraber İYİ Parti adına belediye başkan adayı olarak Hamdi Yıldız, biz de itiraz dilekçelerimizi verdik. Bundan sonraki kanuni süreci birlikte bekleyeceğiz. Bize göre seçimin iptal sebebidir. Ciddi hatalar oluşmuştur. Oy pusulasında Bafra'da aday göstermeyen Memleket Partisi'nin ablemi kullanılmış. Ablemi kullanılması gereken Demokratik Sol Parti'nin güvercin ablemi yerine de Memleket Partisi'nin ablemi ve ismi kullanılmıştır. Malumunuz olduğu üzere Bafra'da dört binin üzerinde sandıklarda boş oy çıkmıştır. Seçmen partisinin ablemini görememiştir. Bunun harici iptalle beraber altı binin üzerinde oy oluşmuş, yirmi iki bin insanımız da bu olumsuzluklardan dolayı büyük ihtimalle sandığa gelmemiştir. Biz önce Memleket Partisi İl Başkanımız Recep Kılıç olmak üzere Demokratik Sol Parti'den yetkili itiraz yetkisi olan kardeşim Bünyamin Diksoy'u ve siz değerli gönül dostlarımızı kutluyor. Bundan sonraki süreci hukukla beraber takip edeceğimizi sizlere bildiriyorum.
Evet, ilçe seçim kurulundan red kararı çıktı fakat il seçim kuruluna gideceklerini açıkladı e, Memleket Partisi yetkilileri. Bu noktada eğer il seçim kurulundan da yine red çıkarsa bu sefer Yüksek Seçim Kurulu'na gideceğiz dendi.
E, bu arada Alaçam'da da bir e, sandığa itiraz durumu söz konusu, onu da belirtelim. E, ilk başta dün e, Salı Pazarı'nı vermişti. Salı Pazarı'nda sandıklara e, bir itiraz gelmişti. Bugün yine Bafra'da e, bu olay yaşandı ve Alaçam'da da Cumhur İttifakı'nın M H P adayıyla C H P'nin adayı başa baş yarışmıştı ve bu noktada C H P'den e, Alaçam ilçesinde sandıklara itiraz geldi. Bunu da belirtelim değerli izleyiciler. Evet, Vezirköprü'ye gidiyoruz. Vezirköprü ilçesinde muhtar adayı Şerife Ak rakiplerini geride bırakarak ilçenin tek kadın muhtarı oldu.
Yalnızca yüz seksen dokuz nüfusun yaşadığı Özesentepe Mahallesi'nde otuz bir Mart iki bin yirmi dört mahalli idareler seçimlerinde oy kullanmak üzere yüz on yedi seçmen sandık başına gitti. Mahallenin muhtar adayı Şerife Ak seçimde iki rakibini geride bırakarak Vezirköprü'nün tek kadın muhtarı seçildi. Şerife Ak muhtar seçildiği için çok mutlu olduğunu söyledi.
Evet değerli izleyiciler, son zamanlarda yaşanan altın krizi devam ediyor. Piyasalarda özellikle gram altına erişim zorlaştı. Samsun Kuyumcular Odası Başkanı Salih Özman, altın ihracatında kota uygulandığı için talebin karşılanamadığını, önümüzdeki günlerde atılacak adımlarla piyasaların rahatlamasını umduklarını söyledi.
Samsun Kuyumcular Odası Başkanı Salih Özman, son günlerdeki altına olan yüksek talebin ardından başlayan arz sorununu çözmek için Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın harekete geçerek Ziraat Bankası ve Vakıf Katılım Bankası'na işlenmemiş altın ithalatı kotası tahsis edildiğini belirterek önümüzdeki günlerde sorunun çözülmesini beklediklerini ifade etti. Özman, vatandaşın altını güvenilir liman olarak gördüğünü belirterek altın sadece Türkiye için değil, tüm dünyada güvenli liman. Seçimden önce çok yoğun bir gram altın talebiyle karşılaştık. Samsun'da da altın talebini karşılayamayacak duruma geldik. Toptancılar altına ulaşamıyor. Üretici olan rafineler işleyecek altını bulamıyor dedi.
Evet, otuz bir Mart yerel seçimlerinde sandıktan zaferle çıkan Canik Belediye Başkanı İbrahim Sandıkçı ilçeye yeni projeler kazandırmak için gayretle çalışmaya devam ettiklerini söyledi.
Canik Belediye Başkanı İbrahim Sandıkçı, ilçeye yeni projeler kazandırmak için gayretle çalışmaya devam ettiklerini belirterek ilk günkü heyecanımızla sahadayız dedi. Canik'e değerini artıracak olan yeni projeleri ve yatırımları kazandırmak için çalıştıklarını ifade eden Sandıkçı, vakit kaybına müsaade etmeden ilçemiz için canla başla çalışmaya devam ediyoruz. Canik'te eser ve hizmetlerle dolu beş yıla daha imza atacağız şeklinde konuştu.
Evet değerli izleyiciler, şimdi söz Samsun Gazetesi Spor Müdürü Esra Vural'da, ardından hava durumunu sizlere sunacağız ve veda edeceğiz. İyi akşamlar diliyoruz.
Herkese mutlu akşamlar sevgili Kanal S izleyicileri. Spor haberleriyle karşınızdayız. Bildiğiniz üzere Trendyol Süper Lig'de milli ara vardı ve iki haftalık bir süre içerisinde karşılaşmalar gerçekleşmedi. Ancak bu akşamla birlikte karşılaşmalar başladı. Bu kapsamda ise Yılport Samsunspor Perşembe günü sahasında Pendikspor ile karşılaşacak.
Trendyol Süper Lig'de milli aranın ardından otuz birinci hafta oynanacak müsabakalarla başlayacak. Bu kapsamda Yılport Samsunspor Perşembe günü saat yirmi otuzda sahasında Pendikspor'la karşı karşıya gelecek. Kritik karşılaşmada kırmızı beyazlıların hedefi rakibini yenip hem lige güzel başlamak hem de alt sıralardaki rakipleriyle arasındaki puan farkını açmak. Bu sezon Markus Gisdol'ün takımın başına geçmesiyle birlikte başarılı bir grafik çizen kırmızı beyazlılar çıktığı otuz maçta on galibiyet, altı beraberlik, on dört mağlubiyetle otuz altı puan elde ederek on ikinci sırada bulunuyor.
Evet, karşılaşma Perşembe günü dediğimiz gibi haberimizde de izlediğiniz üzere Perşembe gününe kadar ise takım yoğun bir şekilde Nuri Asan tesislerinde çalışmalarına devam ediyor.
Kırmızı Beyazlılar dört Nisan Perşembe günü iki haftalık aranın ardından Pendikspor'la karşı karşıya gelecek. Gerçekleşecek kritik karşılaşma öncesi Yılport Samsunspor Teknik Direktör Markus Gisdol yönetiminde Nuri Asan tesislerinde çalışmalarına yoğun bir şekilde devam ediyor. Futbolcuların antrenmandaki hırslı halleri dikkat çekerken hedefleri ise zorlu karşılaşmada rakiplerini yenip üç puanı hanesine yazdırmak.
Evet, okul sporlarından bu sefer geliyor sıradaki haberimiz. Okul sporlarında birçok branşta öğrenciler mücadele ediyor. Bugün ise bisiklet turnuvası gerçekleşti. Bu kapsamda ise dereceye giren sporcular Türkiye Şampiyonası'na gitmeye hak kazandı.
Samsun Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından düzenlenen okul sporları, bisiklet gençler, yıldızlar ve küçükler il birinciliği müsabakaları tamamlandı. Canik Doğu Park Bandırma Vapuru yanında yapılan müsabakalara gençler kategorisinde üç, yıldızlar kategorisinde on bir, küçükler kategorisinde dokuz sporcu olmak üzere toplam üç takım ve yirmi üç sporcu öğrenci katılım sağladı. Dereceye giren sporcularsa Türkiye Şampiyonası'na gitmeye hak kazandı. Müsabakalar sonunda yapılan törenle dereceye giren takımlara kupa ve madalyaları Şube Müdürü Erkan Özcan, Okul Sporları Şefi Vural Bölükbaş, Okul Sporları Tertip Komitesi üyesi Numan Güvenlioğlu ve Bisiklet İl Temsilcisi İsmail Kutlu tarafından takdim edildi. Samsun Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü sosyal medya hesabından katılım gösteren ve dereceye giren sporcuları tebrik ederek Türkiye Şampiyonası'na katılacak sporculara başarılar diledi.
Evet efendim, spor haberleriyle karşınızdaydık. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşçakalın, iyi akşamlar.
Samsun'da günün en düşük ve en yüksek sıcaklıkları şu şekilde olacak. İlkadım on altı yirmi, Atakum on altı yirmi, Canik on altı on dokuz, Tekkeköy on üç yirmi, on dokuz Mayıs on iki on yedi, Alaçam on üç on sekiz, Asarcık on beş yirmi, Ayvacık on yedi yirmi üç, Bafra on yedi yirmi bir, Çarşamba on yedi yirmi, Havza on altı on dokuz, Kavak on üç yirmi, Ladik on iki yirmi üç, Salıpazarı on beş yirmi iki, Terme on iki yirmi bir, Vezirköprü on iki yirmi beş, Yakakent on üç on sekiz derece.